Hepinize Doruk Akademi'den merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle Swept Boss Base komutunu inceleyeceğiz. Hemen şöyle ön düzlemimize bir adet sketch'imizi açalım. Bir adet daire çiziyorum sevgili arkadaşlar. Hatta daireme de bir değer vereyim. 30 diyelim. Şimdi Swept Boss Base komutu feature sekmanın içerisinde Swept Boss Base komutu burada. Zaten İngilizce karşılığını görüyorsunuz. Sweeps a closed profile along an open or closed path to create a solid feature vesaire diye gidiyor. Yani bir yol izleyerek katılama esasında kısacası Türkçesine çevirecek olursak. Burada sevgili arkadaşlar çizdiğiniz yapıya dik olması önemli. Şimdi yapımızı çizdik. Bakın dairemi çizdim. Şimdi ben bir yol çizmem lazım. Bu daireyi içerisinden o yolun içerisinden geçireceğim. Şimdi ön düzleme bu yolu çizersem bu daire o yolun içerisinden geçer mi? Geçmez. Doğal olarak ya üst düzlemden çizmem lazım. Bakın üst düzlemde şu şekilde üst düzlemde çizersem şöyle bir veya dik çıkarsam şuradan görüyorsunuz ki bu çizdiğim dairemi o yol üzerinde geçirebilirim. Sağ düzlemde de aynı şey var sevgili arkadaşlar. Şöyle birazcık çevireyim. Bakın sağ düzlemde de görmüş olduğunuz gibi eğer sağ düzleme yapımı çizersem yine aynı şekilde bu dairemi o yol üzerinden geçirebilirim. Şimdi örneğin sağ düzleme sketch'imizi açalım. CTRL 8'de şöyle sketch'imizi açamadık. CTRL 8'de sketch'imize dik bakalım. Şöyle yapacağız sevgili arkadaşlar. Bir adet daire aldım. Şöyle dik çıktım. Şöyle geldim. Buradan da şöyle tanjantlı bir yapıyı çizdim. Sağa bastım, select dedim ve komuttan çıktım. Features komutuna giriyorum. Swept Boss Base diyorum. Bakın komuttan çıktığım için Swept Boss Base dediğimde buradaki ne profil kısmına ne de path kısmına yapılarım gelmedi. Eğer ben bu profilden sağa basıp select diyerek çıkmasaydım hem path kısmına hem de profil kısmına bu yapım gelecekti. Şimdi sketch profile ve circular profile kısmı var. Yani çizdiğiniz profil mi yoksa dairesel bir profil mi yapmanızı istiyorsunuz diye burada size soru soruyor. Şimdi içerisinden geçireceğim profilim ve bu da yolum. Şimdi içerisinden geçireceğim profilim burası. Yolum da sevgili arkadaşlar herhangi bir tanesini seçsem yeterli. Yolum da burası. Görmüş olduğunuz gibi bir boru gibi bir yapı çiziyorum daha doğrusu. Guide Curves'e çok fazla ihtiyacınız yok sevgili arkadaşlar. Options'ta Follow Path kısmına şöyle CTRL 8'de bakabilirsem ben şuraya. Görmüş olduğunuz gibi yapımız bu şekilde. Şimdi siz eğer buradan Keep the normal constant derseniz sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu ucunu normale göre keser. Yani normal sizin başlangıç kısmınızdır ve ona göre keser. Eğer follow path derseniz bu yolu şu şekilde devam ettirir ve burası bu şekilde olur. Eğer burayı normal derseniz burası dik bir şekilde gelir sevgili arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Keep normal constant dediğimde normal bir şekilde ilerleyerek, bakın buradaki sarı çizgiler normal, yani dik bir şekilde ilerleyerek, ilk başta gösterdiğimiz dikliği normal olarak algıladığı için dik bir şekilde ilerleyerek gider ve en sonunda da öyle keser sevgili arkadaşlar. Follow path dersem patikayı takip eder. Yani sola dönüşlü olur, sağa dönüşlü olur, tekrar sağa dönüşlü olur. Kafasını sağa çevirdiğinde tekrar daha da sağa dönüşlü bir sağa açılı bir sarı çizgimiz olur burada. Profile twist döndürme işlemini burada göstermeyeceğim sevgili arkadaşlar. Merge Tangent Faces kısmı var. Şimdi şurada bir tanjantlığımız var. Bakın. Burada line çizdim, line çizdim, line çizdim. Buradan line'ı şöyle uzatıp tekrar line, noktanın üzerine getirip tanjantlık yakaladım. Şimdi şu iki yapı arasında bir tanjantlık söz konusu. Merge Tangent Faces dediğimde tanjantlı olan yapıları birleştir diyorum görmüş olduğunuz gibi. Eğer bunu demezsem bu şekilde bir yapım daha burada meydana gelmiş olur. Oryantasyon kısmında meydana gelmiş olur. Show Preview kısmında görmüş olduğunuz gibi hani ön görseli göster, gösterme gibi şeyler gösteriliyor. Start and tangency, start and end tangency, yani başlangıç ve en son bitiş tanjantında hiçbir şey uygulamanıza gerek yok veya path tangent da uygulayabiliyorsunuz. Curvature, display, meshleme ve stripleme kısımları oluyor. Yani meshleme, yani ne kadar bölmeye ayırabildiğinizi söylüyor. Çok fazla bölmede bunun hesabını, kitabını yapabiliyorsunuz. Zebra strips zaten belli. Curvature combs da işte yatay dikey curvature'ların kombalanmış halini gösteriyor. Thin feature kısmı bizim için önemli. Thin feature kısmına şöyle bakalım. Thin feature kısmında sevgili arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 10 mm, 20 mm diye arttırabiliyorum. Buradan benim profilimden dışarı doğru bir çizim meydana getiriyor. Şöyle yapalım. 2 diyelim buraya. Daha rahat görünsün. Şöyle arttırdıkça dışarı doğru bir çizim meydana getiriyor. Eğer direction'ı içeri doğru çevirdiğimde içeri doğru gelecektir arttırdığımda yapım. Bunun dışında sevgili arkadaşlar yine two direction kısmında iki taraflı, yani üst tarafa mesela 1 12 mm, alt tarafa 1 mm, içeri tarafa yani 1 mm bir kalınlık vermiş oldum. Benim profilim bakın burada gözüküyor. Profile Sketch 1 diyor. Burada sevgili arkadaşlar ilk çizdiğim dairem bu. İçeri tarafa 1 mm. Görmüş olduğunuz gibi T2 1 mm, T1'de 12 mm, yani dış tarafa da 12 mm katılamış oluyorum yapımı aynı zamanda sweep yaparak. Mid plane'de de sevgili arkadaşlar çift taraflı olacak şekilde örneğin 2 mm Şöyle birazcık yakınlaşayım. Buradan sevgili arkadaşlar buradaki profilimden içeri tarafa 1 mm, dışarı tarafa da 1 mm olacak şekilde bir kalınlık vermiş olarak Sweep Boss Base komutunu gerçekleştiriyor olabilirim sevgili arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Sweep Boss Base komutu genelde kullanılan bir komuttur sevgili arkadaşlar. Basit de bir komuttur. Uygulayabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.